Kardeşinin adı Benny. Benny, hadi gidelim. Bu olay Kottayam ve Idukki bölgelerinde geçiyor. Yaşayanlar için faydalı birçok şey var. Ama daha faydalı olabilecek şeyler de var. Bölge sakinlerinin bilgisine ihtiyaç duyduğumuz bir şey var. Krom kaplama jantlar veya egzozlar gibi. Bir şey yapmak istiyoruz. Çoğu insan bunları dükkana götürüp size satar. Biz evde kalmalarını istiyoruz. Çıkardıktan bir hafta sonra paslanıyor. Nasıl olduğunu bilmeden asla bilemeyiz. Doğru bir krom kaplama yöntemi arıyoruz. Yolumuz izlenmesin istiyoruz. Muttam Politeknik veya üniversite yakınlarında benzer bir fabrika var. Böyle bir işlem var. Söyle bana. Şimdi göstereceğim. Sana vermedim. Her yeri paslı ve sağlam. Bu temiz değil mi? Bakır kaplama yapıyoruz. Nikel kaplama bakır. Bakır bununla kaplanmıyor mu? Hepsi kutularda paketlenmiş. Görüyorsunuz, elektroliz. Anot veya katot yok mu içinde? Nikel. Evet, o bakır kaplama. Bakıra bakın. Bakın, bakırı yaptığınızda neredeyse yüzde kırk maliyet ekliyoruz. Bakır yaparken nikeli kullanarak başlayın. Krom olur, krom. Diğer ortak alanlarda iki crore, yirmi milyon gibi bir miktar anlaşılıyor. Muhtemelen alanın yüzde doksanı işletmelere ayrılmış. Maliyetleri düşürmek için. Tamam, karımız düşecek ama o kadar meşgulüz ki. Çünkü sorunsuz gidiyor. Temel kalite. Gelip gidiyor. Krom kaplama için kromya değil mi? Ön temizlik çok önemli. Ayrıca hücreyi nasıl tanımlıyorsunuz ve kaç kat kaplama uyguluyorsunuz? Bunların hepsi ömrü etkiliyor. Kromun da etkisi var. Nereye sorarsanız sorun, kibarca sorun. Anlamalısınız. Burada ayrıca dikdörtgen metal plakalara delik açıyorlar. Beni yanlış söyledi ben. Ve birçok yerde böyle bir şey görmedim. Bu kurum ve Thodupuzha'daki kardeş kurumu hakkında detaylar videomda. Bu bağışlandı. R X O Bulletto. Bu, sahip olan herkes için faydalı olacaktır. Bölgedeki benzer kuruluşlar varsa yorumlara bırakın. Yakında buna ihtiyacı olan insanlar olacak.